Herkese iyi akşamlar.
Murat Kaytaz hocamızdan genel bir değerlendirme. Buyurun hocam.
İyi akşamlar, hepiniz hoş geldiniz. Öncelikle hafta boyunca planlamamız üzerine biraz konuşayım. Taktik planlamamızda Sergen Yalçın'ın oyun mantalitesini, Beşiktaş'a yakışır oyun mantalitesini, 3. bölge organizasyonlarını, topu kaybettiğimiz zaman da baskı yapıp topu tekrar kazanıp, yani büyük Beşiktaş'a yakışır oyunu geri getirmeye çalışıyoruz. Bütün hafta boyunca bunun üzerine çalıştık ve bunu 25. dakikaya kadar başardığımızı düşünüyoruz. 26. dakikadan sonra bir kırmızı kart var. Doğru karar ama 23. dakikada Rafa Silva'ya yapılan bir kartlık pozisyon var. Sarı kart verilse belki kırmızıya dönecek. VAR'dan hakem arkadaşımız atladı. Bize oyunun farklı bir boyutuna döndürmek zorunda bıraktı. Şimdi şöyle bir sıkıntı var geldiğimizden beri. Arkadaşlarımız, futbolcularımız gol attığımız zaman bile bir tedirginlik duyuyorlar. Gol yediğimiz zaman bir tedirginlik duyuyorlar. Bir özgüven kaybı yaşıyoruz. Bunun üzerine grupsal olarak, bireysel olarak Sergen hocamız toplantılar yapıyor. Bunu düzeltmeye çalışıyoruz. 2-0 25. dakika, 2-2 hemen buldu rakip. Biraz daha teması arttırmamız gerekiyordu. Oyunun ikinci yarısında yine Galatasaray'da uyguladığımız ikinci bölge savunması ve ikinci bölgeye rakip girdiğinde agresif savunmayı uyguladık. Dinamo Zagreb maçında Fenerbahçe'nin analizini yaptığımızda üretkenlik anlamında Dinamo Zagreb ikinci bölgede beklediğinde Fenerbahçe'nin üretkenlik anlamında sıkıntılar yaşadığını çok net görmüştük. Bunun üzerine B planı olarak çalışmıştık ve bu B planına döndük ikinci yarı. Burada biraz daha agresifliğimizi arttırarak Fenerbahçe'ye pozisyon vermediğimizi düşünüyorum. Yine bireysel hatadan bir gol yedik. <clears throat> Oyuncularımız, futbol bu, normal bireysel hatalar oluyor. Bunları düzelteceğiz. Ama biraz daha zamana ihtiyacımız var. Sergen Yalçın'ın oyun mantalitesini, Beşiktaş'a yakışır oyun mantalitesini sahaya koymak için inanın elimizden gelenin çok fazlasını yapıyoruz. Taktik varyasyonlar arıyoruz. Bekleri zaman zaman içeri sokuyoruz. Kenarları birebir ayağını bulmaya çalışıyoruz. Bilal'i birebir de kullanmaya çalışıyoruz. Bundan önce kenar oynattığımız opsiyonlarda. Bu maç öndeki üçlümüzde Çerni, Rafa ve Cengiz üçlüsünde bir opsiyonel değişimler yapmayı planladık top rakibe geçince. Golü de zaten Çerni'nin kestiği ve Bilal'in vurduğu güzel bir kafayla bulduk. Yani planlarımız, her şey çok güzeldi. Tek söyleyeceğim şey şu. Biz Beşiktaş taraftarını uzun zamandır Beşiktaş'ın siyahını yaşıyor Beşiktaş taraftarı uzun zamandır. Biz bunu düzeltmek için buradayız. Bunu düzeltmek için elimizden geleni yapıyoruz. Tekrar Beşiktaş taraftarına şunu söylemek istiyorum. Bize inanmaya devam etsinler. Sergen Yalçın'a inanmaya devam etsinler. Biz Beşiktaş taraftarına o beyaz günleri vaat ediyoruz. Sorularınız varsa alayım.
Buyurun lütfen.
NTV Emin Çağlar, Salih 4 maçlık bir sakatlık periyodu vardı. Kadroda değildi. Ardından kadroya girdi, oynamadı. Bu sezon bu maç öncesinde 88 dakika süre aldı. Bu maçtaki Salih tercihinin nedenini merak ediyorum.
Şimdi şöyle söyleyelim. Bir kere takımımızdaki oyuncularımızın hepsi bizim için çok değerli. Şampiyon olduğumuz dönemde şunu sorunuza gelmeden önce bir şey eklemek istiyorum. Şimdi biz şampiyon olduğumuz dönemde Abdullah Hoca'dan sonra takımı devraldığımızda takımın bir topa sahip olma kültürü vardı. Bu kültür üzerine Sergen Yalçın'ın 3. bölge organizasyonlarıyla ve topu kaybettiği yerde baskılı oyunla biz biraz sancısız şekilde geçtik. Yalnız Beşiktaş 2-3 senedir geçiş oyunu üzerine planlanmış bir yapıda ve burada oyuncuları da bunu değiştirmekte çok zorlanıyoruz. Zaman zaman mesela Galatasaray maçında biz de bu geçiş oyununu tercih ettik. Ama Beşiktaş'ın oyunu o değil, biz onu biliyoruz. Biz de bunu döndürmeye çalışıyoruz ve Kasımpaşa maçında özellikle 4-1-4-1 formasyonuna döndüğümüz zaman siz de takdir edersiniz ki Kasımpaşa'nın bir tane pozisyonu vardı. Gol oldu ve bizim 4-5 tane net altı pastan kaçan topu oraya kadar getirdik. Ondan sonra kaleye atamadık. 4-5 tane net pozisyonumuz vardı. Kasımpaşa maçında oyunumuz geldi ama temas gelmedi. Oyuncularımıza birazcık daha kontak, birazcık daha teması getirmeye çalışıyoruz. Bu maç 25. dakikaya kadar her şey çok güzeldi. Geldi. Sorunuza geldiğimiz zaman Orkun'un atılmasından sonra merkez orta sahada Ndidi ve Rafa kalmıştı. Fenerbahçe'nin de merkez orta sahadan bizi delmemesi için yani daha çok oyunu kenara yönlendirmeye çalıştık. Onun için Salih'i oraya monte ettik ve dikkat ettiyseniz Fenerbahçe'de bize hücum yapmaya çalıştığı aksiyonların hepsinde bizim sağ bekimiz Gökhan'la Kerem'i birebir bıraktırmaya çalıştılar. Biz de orayı zaman zaman Çerni'yle, zaman zaman Cengiz'le kapatarak, tıkayarak hiç sıkıntıya düşmedik. Salih konusunda biz geldiğimiz dönemde, şampiyon olduğumuz dönemde Salih'le yolları ayırmıştık biliyorsunuz. Buraya geldiğimizde de Salih'le de konuştuk. Hoca bireysel olarak hangi oyuncu varsa Beşiktaş'ta en iyi şekilde faydalanmaya çalışıyor. Mesela Václav Çerni konusunda basında Çerni sol tarafta etkisizdi. Evet, Gençler Birliği maçında sol tarafta etkisizdi Çerni. Cengiz sağ tarafta oynuyor. Bu hafta Çerni sol tarafta oynar mı dendi. Çerni sol taraftan ortayı kesti. Bilal kafaya attı. Tammy Abraham'ı yedeğe çektik. Zaman zaman başka oyuncuları oyundan aldık, çıkardık. Yani elimizdeki kadrodan en yüksek verimi almaya çalışıyoruz. Şu an için bizim takımımızda olan bütün oyuncular bizim için değerli.
Hanımefendi buyurun.
24 TV Ayşegül Bedir Akosman. Beşiktaş bir derbide ilk kez 10 kişi kalmadı. Fakat ilk kez 10 kişi kaldığı bir derbiyi kaybetti. 10 kişi kaldıktan sonra Beşiktaş'ın bir oyun üretemediğini gördük. Bu noktada Beşiktaş'ın çözümü nedir? Yani hocanın burada yapmış olduğu değişiklikler sizin tercihiniz miydi? Yoksa hocanın tercihi miydi? Beşiktaş 10 kişi kaldıktan sonra neyi üretemedi? Eksikleri neydi? Teşekkür ederim.
Şimdi şöyle söyleyeyim size. Sergen Yalçın teknik direktörlüğe 15 sene önce başladığı zaman Gaziantepspor'da ben ekibindeydim. Sergen Yalçın bugün kırmızı kart, ilk defa kırmızı kart görmedi. Biz bazı maçlarda kırmızı kart gördüğünde hocayla tribündeydik. Yani hocayla çok fazla zaman geçiriyoruz. Hocanın artık bize bakışından ne dediğini çok net anlıyoruz. Bugünkü tercihler yine ekip olarak Sergen Yalçın şöyle bir insan, bunu da anlatayım size. Fırsatını bulmuşken burada hoca cezalıyken konuşayım. Size birazcık taktik işleyişle ilgili de sorunuz varsa anlatayım size. Yani dışarıdan göründüğü gibi değil. İş disiplini üst seviyede olan bir insan ve ekibindeki her profesyonele inanan ve onların işine karışmayan ve görüşlerine de saygı duyan bir insan. Bugünkü tercihlerle ilgili hoca bize direktif verdi. Biz hocaya farklı bir seçenekler sunduk. Biraz bekledi. Ondan sonra başka bir seçenek üzerine yoğunlaştı. Bu şekilde değişikliklerle ilgili olan sorunuzu geçeyim. Diğer işleyişle ilgili, oyunla ilgili evet 10 kişi kaldığımız zaman Fenerbahçe gibi bir takıma fizik kalitesi ve atletik kalitesi iyi, kaliteli ayakları olan bir takıma üretmek zor. Ama şunu görmüşsünüzdür herhalde, zaman zaman bazı sekanslarda biz topu alıp pas yaptığımız anlarda pozisyon ürettik. Bilal'in kafası var, Ndidi'nin kafası var. Yani çok öyle bu oyunu zaten oynamak istemiyoruz ama birazcık bunu bize Orkun'un kartından sonra bu oyunu oynamak 2-0'da öndeyken oyuncuların da özgüven eksikliğinden dolayı, yani inanın en çok kırmakta zorlandığımız şey şu. Siz de görüyorsunuz bazı maçlarda içerideki Kocaeli maçı öne geçiyoruz. Oyuncular hemen bir koruma psikolojisine bürünüyor. Ama gerçekten çok iyi niyetliler, çok mücadele ediyorlar ve biz de bunları çok destekliyoruz. Bunun doğru olmadığını analiz toplantılarıyla bunlara gösteriyoruz. Topun bizde kalması gerektiğini, 3. bölgede biraz daha aksiyonlarımızın olması gerektiğini, biraz daha hareketli olmamız gerektiğini, bu haftaki modelde Rafa Silva'yı biraz daha Çerni ve Cengiz'e yakın tutarak Bilal bağlantısını kullanarak daha değerli hale getirdik. 2-2 iken Rafa Silva'nın bir tane yakaladığı pozisyon var. Karşı karşıya kaldık, çekti, iyi de çekti esasında, orada bir darbe aldı, atmadı kendini. Yani oyuncu sonuna kadar zorluyor. Hakem, yani biz işi toparlamaya çalışıyoruz. Toparlayacağımıza inanıyoruz. Bunun için buradayız. Sorun yaratmak için değil, sorunları çözmek için buradayız. Burada benim tek ricam taraftarımız bizi desteklemeye devam etsin. Taraftarımız bize inanmaya devam etsin. İnanın şunu da söylemek istiyorum. Çok ilk konuşmam bu. Hakem konusunda çok konuşmak istemiyorum ama Sergen Hoca sahaya girdiği için kırmızı kart gördü. Tedesco sahaya girdiği için sarı kart gördü. Yani bu nasıl bir şey? Bu nasıl bir şey yani? Hakeme diyorum ki dördüncü hakeme, hocam Sergen Hoca'yı sahaya girdiği için attınız. Ya rakip hoca da girdi içeri. Niye atmıyorsunuz? Hocam gördük sarı kart verdi diyor. Ya nasıl yani? Yani hani kural Beşiktaş'a farklı, Fenerbahçe'ye farklı, Galatasaray'a farklı mı oynanıyor? Arkadaşlar bakın kulübede iPad var. beIN Connect'in yayını. Bakın Bazı pozisyonların tekrarının gelmediğini ben önceki senelerde çok iyi tecrübe ettim. Kendimize taktik kamera kurdurdum. Tepeden bana taktik kamera görüntü geliyor. İzleyin. Maç oynanırken ben hemen arkaya gidip taktik kameradan 5-6 saniye geri izleyip bütün pozisyonların tekrarlarını izliyorum ve hakeme, hocaya bilgileri veriyorum. Biz savaşımızı sürdürüyoruz. Ama lütfen Beşiktaş taraftarı bizi desteklemeye devam etsin. Gereksiz kaos yaratmaya gerek yok. Değişik bir derbi haftasında Fenerbahçeliler mi yapıyor, rakipler mi yapıyor? Anlamadım yani. Bir kaos var. Sergen Hoca Rafa Silva ile arası kötüymüş. O yemiyor. Abraham'la arası kötü. O olmuyor, Orkun'la arası kötü. Ya hocanın kimseyle arasının kötü olduğu falan yok. Hoca bütün oyuncularla bireysel birebir konuşuyor. Sergen Hoca yıldızları yönetemiyor diyorlar. Arkadaşlar Konyaspor'da Samuel Eto'o ile çalıştık biz 10 hafta ve cehennemin içindeydik. 10 hafta. Herkes dedi ki Konyaspor küme düştü. Sergen Yalçın Samuel Eto'o ile iletişimini üst seviyede tuttu. Sivas'ta Cicinho ile iletişimini üst seviyede tuttu. Sergen Yalçın'ın şu ana kadar hiçbir futbolcuyla sürtüşmesi ya da bir ters durumu ya da o onu sevmiyor, bu onu sevmiyor gibi hiçbir durumu yok. Ya ama bir kaos yaratılıyor ve üzülüyoruz. Kaosun içine çekilmeye çalışıyoruz. Yani biz savaşıyoruz. Taraftarımız bizi desteklesin. Tek istediğimiz bu. Hakemlerden de biraz daha dikkatli olmalarını istiyoruz. Var mı sorusu olan başka?
Son soru hocam. Bunu da bitirebiliriz.
TRT Spor Serdar Kelleci. 25 dakikalık ana plan için gerçekten tebrik ediyorum. Müthiş oynadınız. Ama sizin bahsettiğiniz o mental kırılmanın düzelmesi için yapılan şu anki yani en somut çalışma nedir? Çünkü bu ama bir nokta daha var. Bir şeyden bahsettiniz. Beşiktaş'ın hani o oyun alışkanlığı dediniz. Geçişi oynamaya alışkın. Bugün 25-30 dakika Beşiktaş topu aldığında da temaslı da bunların hepsini yapan bir takım vardı. Bunun devamlılığı için Beşiktaş'ta somut yapılan çalışma nedir peki şu anda? Çünkü çok umut vaat eden bir oyun var. Tekrar tebrik ediyorum 25-30 dakikalık ana plan için.
Ben de size teşekkür ediyorum. 25-30 dakikalık işte iyi işleyişi görmüşsünüz. Geçen haftayla ilgili sorunuza cevap vereceğim. Geçen hafta Kasımpaşa ile ilgili bir taktik organizasyon yaptık. Cihangir abi bana genelde Beşiktaş medyasında olanların videolarını atar yorumcuların. Dinlerim, çoğunu dinlerim. Var mı bir eksiğimiz? Farklı bir göz, farklı bir bakış açısı. Orada o taktik organizasyonları gören arkadaşları, konuşan arkadaşlara teşekkür ediyorum. Onları da görmek büyük iş. O konuda da teşekkür ettiğim bazı isimler var. Cihangir abiye de söylüyorum bunları. Şimdi mental, sadece mental değil problem. Oyuncularda geldiğimizde de bir özgüven problemi vardı. Yani inanın antrenman metotlarımızı bunun üzerine değiştirdik. Sergen Hoca'ya eski sistemde çalıştığımız metotlardan daha farklı birkaç antrenman metodu yaptırmaya düşündük. Taktik organizasyonlarda Topa sahip olup Sergen Hoca'nın ve Beşiktaş'a yakışır büyük takım futbolunu getirmeye düşünüyoruz ama temas anlamında sıkıntı yaşadığımız yerler oluyor. Oyuncularda birazcık teması arttırmaya çalışıyoruz. Antrenman metotlarını bu konuda değiştirdik. Hoca inanın fazla mesai yapıp oyuncularla birebir çok fazla toplantılar yapıyor. İletişim anlamında bu işi çözmeye çalışıyoruz. Analiz anlamında göstererek çözmeye çalışıyoruz. Yani oyuncular da buna gayret ediyor. Arkadaşlar bakın çok zor bir iş. Gerçekten çok zor bir iş. Oyuncular bize cevap veriyor. Çok sert çalışan bir ekibiz antrenman temposu olarak. Bazen limitlere yaklaştığımız zaman Niyazi Eniseler profesörümüz hocaya diyor ki hocam sakatlık riskine yaklaşan oyuncularımız var. Antrenman temposunu düşürmemiz gerekir. Verilerle hareket ediyoruz. Bakın kafanızdaki Sergen Yalçın bu değil biliyorum. Ama işin gerçeklerini hoca size hiç anlatmıyor. Hoca üstü kapalı konuşuyor, hiç anlatmıyor. Bugün bir şans doğdu. Ben burada bunları anlatıyorum. Çok mutluyum anlattığım için. Çünkü inanın yani bakın ekipte Ozan Hoca İstanbullu. Geri kalan herkes şehir dışından geliyor. İzmirli hocalarımız var. Ben Çanakkale'yim. Arkadaşlar biz 7-24 tesislerdeyiz ve gece inanın gece 12'lerde 1'lerde yatıyoruz. Analizler bitmiyor. Taç organizasyonu yapalım, santr organizasyonu yapalım, duran top organizasyonu yapalım. Yani bir şeyleri değiştirmek için o kadar çok çaba sarf ediyoruz ki emeklerimizin karşılığını alacağız. Buna eminiz yani. Ama pes etmeyeceğiz. Sonuna kadar savaşarak alacağız. Cihangir abi, bir arkadaş soru sormayı. Son soruyu alayım. O öyle alalım olur mu? Genç bir arkadaş olduğu için çünkü taktik organizasyonları büyük ihtimalle görüyordur o da onun için istedi.
Yok yok.
Yok.
Hocam çok teşekkür ederim. Öncelikle çok incesiniz, çok naziksiniz.
<laughs> Teşekkür ederim.
Sadece taktik, teknik mesele değil. Beşiktaş taraftarı bir süredir çok üzgün.
Bravo.
İnanıyordu ki siz geldiğiniz zaman işler daha iyi olacak.
Evet.
Beşiktaş Fenerbahçe'yi daha önce de mağlup etti. 10 kişi, 9 kişi. Ne zaman Beşiktaş sizce daha iyi olacak?
Ne zaman olacak biliyor musun? Söyleyeyim.
Ya da oyuncularla ilgili bir mesela sizce Beşiktaş'ın kadrosu geçen seneden kötü mü?
Şimdi şunu söylemek istiyorum. Önce.
Çok teşekkür ederim bu arada.
Ne demek? İsminiz neydi?
Berke Kosova, Demirören Medya. Çok naziksiniz hocam.
Tamam kardeşim. Ne demek estağfurullah.
Çok teşekkürler.
Ne demek? Bunun için buradayız. Yani sorun yaratmak için değil, çözüm üretmek için geldik. Biliyorsunuz. Şimdi önce şunu söyleyeyim. Biz Sergen Yalçın bir 15 yıl çalıştı Anadolu'da. İnanın Anadolu'da gittiğimiz her elimize verilen malzemeyle bir yemek pişirmeyi başardık ve o takımların hepsini ligde tuttuk. Hiçbir tane takım düşürmedik. Beşiktaş şansımız doğdu. Beşiktaş'a geldik. Elimizde bir kadro vardı. O kadroyla çalıştık. Üçüncü sırada bitirdik galiba, yanlış hatırlamıyorsam şampiyonluktan bir dönem önce 6 ay çalıştığımız kısımda. Yeni sezonda takviyeler yaptık. Bizim oyun sistemimize uymayan oyuncularla yollarımızı ayırdık. Hocanın oyun mantalitesine uyan oyuncuları alıp hatta çok biliyorsunuz çok şey de yedik. Wellington aldık mesela. Alanya'dan Wellington mu olur dediler. Halbuki Wellington Sao Paulo'dan geldi. Ronaldinho'nun takım arkadaşıydı ama Alanya'dan gelince olmuyor.
Sol bek N'Sakala'yı aldık. Yani inanın oyun mantalitesi, bir teknik direktörün oyun mantalitesi çok önemli. Bu oyun mantalitesi üzerine de alınan adamlar, yani hocanın oynatmak istediği oyun üzerine bir yola çıktık ve başarılı olduk bunda. Ondan sonraki sene de transferler yaptık. Çok büyük oyuncular geldi. Alex Teixeira'lar geldi, Pjanic'ler geldi. Olmadı, yapamadık. Şampiyonlar Ligi temposunu kaldıramadık. Bana sorarsanız çok zor bir kulvar. Kaldıramadık. Hem Şampiyonlar Ligi hem ligi kaldıramadık. Çok büyük, çok fazla nedenleri vardı. Şu anda elimizde de bir takım var. En başında dedim, bütün oyuncular bizim için değerli. Bütün oyunculardan elimizden gelen en iyi verimi almak için çabalıyoruz. Bakın oyuncularda demin sorduğunuz psikolojik olarak çok büyük bir etki var. Şimdi David Jurasek. David Juresek'i Gençler Birliği maçında oyuna aldık. Ya öyle de bir şanssızlık var ki çocuğun geldi, çarptı, içeriye gol oldu. Şimdi Rıdvan da bizim için çok değerli. Rıdvan da bizim için çok değerli. Bizim çıkartıp hocanın altyapıdan çıkarıp parlatıp bu kulübe para kazandırdığı bir oyuncu. Tekrar buraya geldi. Elimizden geldiğince faydalanmaya çalışıyoruz. Biz David Juresek'i de kenara atmadık. Oynayan oyuncu da. Mesela Tammy Abraham'ı bu hafta yedek bıraktık. Tammy Abraham da bizim için çok değerli. Oyunu aldık. Belki bir dahaki hafta 11'de oynayacağız. Ve şunu da söylemek istiyorum size. Oyun mantalitesini, Sergen Yalçın'ın oyun mantalitesini uygulatmaya çalışırken şunun da farkındayız. Zaman zaman olmuyor. Zaman zaman yapamıyoruz. Acaba geçiş mi oynasak diyoruz. Sonra diyoruz ki kendi kendimize, ya arkadaş Anadolu takımına karşı geçiş mi oynayacağız? Biz de utanıyoruz Konya maçındaki istatistik değerlerden. Ama o bizim planımız. Bakın bunu unutmayın. Beşiktaş'ın başında Sergen Yalçın var ve Sergen Yalçın'ın ve ekibinin tasarladığı plan dahilinde Anadolu takımları top oynuyor. Bizim planımız. Onların planı değil. Biz bunu düzelteceğiz. Her oyuncu bizim için değerli. Biz Sergen Yalçın'ın büyük takıma yakışan futbolunu, Beşiktaş'ın büyük takıma yakışan futbolunu geri getireceğiz. Bunun sinyallerini geçen hafta Kasımpaşa'da verdik. Kontak yoktu. Bu hafta Fenerbahçe'de 25 dakika verdik. Bundan sonraki haftalarda çok daha iyi olacak. Ne zaman, süre ne zaman dediniz bana. Bakın Beşiktaş taraftarı çok doğru diyorsunuz. 2-3 yıldır belki daha fazla Beşiktaş'ın siyahını yaşadı. Konuşmanın başında söyledim. Biz beyazını yaşatmak için buradayız. Bunu elimizden geldiğince en kısa zamanda yaşatacağız. Ama ocağı bir bulalım, ocağı bir bulalım. Oyun gelecek ama ocakta istediğimiz mantalitedeki işleyiş çok daha rahat olacak diye düşünüyoruz. Ötelemek istemiyoruz. Biz yarın da düzeltmeye çalışıyoruz. Yani inanın her gün düzeltmeye çalışıyoruz. Her gün üstüne koyuyoruz. Bakın yavaş yavaş oluyor. Dediğim gibi çok zor bir süreç ve oyunculara da hak veriyoruz. Oyunculardan da çok şey istiyoruz bazen.
Şu karşılıklı olmasın lütfen. Teşekkür ederiz.
Ya hani şey yaptık, Cihangir abinin alanı burada.
Teşekkür ederiz. Sağ olun.
Ona saygı duyalım. Daha sonra yine buluşuruz, konuşuruz, tamam. Var mı arkadaşlar başka sorusu?
Teşekkürler hocam. Sağ olun hocam. Teşekkürler.
Herkese çok teşekkürler. İyi akşamlar hepinize.